Sevgili genç kardeşlerim, sizleri bugün bir kez daha en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Buradan memleketim, Atayurdum, Rize'nin tüm ilçelerindeki, köylerindeki kardeşlerime selamlarımı gönderiyorum. on beş aylık aradan sonra sizlerle hasret gidermek üzere bugün bir kez daha baba ocağım, ana yurdum, ata toprağım Rize'deyim. Sevdanız için, vefanız için, bize cesaret veren şu muhabbetiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Taşına, toprağına, havasına, suyuna, en çok da siz değerli güzel insanlarına kurban olduğum Rize'de bizi tekrar buluşturan Rabbime hamdolsun. Öncelikle yirmi yirmi bir Eylül'de yaşanan sel felaketi sebebiyle siz kardeşlerime geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Metrekareye üç yüz elli beş kilogram yağışın düştüğü afet öncesinde ve sonrasında seferber olduk. bin yedi yüz elli dört personel, altı yüz altmış üç aracın yanı sıra beş helikopterle sel felaketine müdahale ettik. Zarar ve hasar tespit çalışmalarımızı hamdolsun tamamladık. Yaraların sarılması için hükümetimiz gerekeni yapıyor ve yapacak. Tekrar geçmiş olsun. Rabbim ülkemizi her türlü afetten korusun. Aziz kardeşlerim, değerli Rizeliler, millete hizmet yoluna çıkarken aşkla koşan yorulmaz demiştik. Aşkla çıktığımız yolda yirmi dört yıldır aşkla koşmaya devam ediyoruz. Türkiye ve aşkımızda, memleketimize hizmet aşkımızda ilk gün nasılsak hamdolsun bugün de öyleyiz. Dünya değişir, zaman değişir. Bizim size ve milletimize olan sevdamız, tutkumuz değişmez. İşte bugün buraya gelirken yine elimiz boş gelmedik.
Rize'ye yine hizmetlerle geldik. Yeni açılışlarla geldik. Bugün toplam otuz sekiz projemizin toplu açılışını, iki projemizin de temel atmasını gerçekleştiriyoruz. Toplam yatırım değeri üç milyar seksen dört milyon lirayı geçen bu eserleri Rizeli hemşehrilerimizin hizmetine vermenin gururunu yaşıyoruz. Özetin özeti mahiyetinde bunları kısaca saymak isterim. Isırlık Tabiat Parkı'nın karayolu bağlantısı, Isırlık Dağbaşı bağlantı yolunu kullanıma açtık. Her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan Ayder yaylamızın termal tesislerini yeniledik. Hemşin Şelaleleri Tabiat Parkımızın alan düzenlemelerini yaptık. Çat Vadisi ve Palovit Şelalesi'nin kanal betonlama ve kaya bariyer yapım işlemlerini tamamladık. Güneysu, İyidere ve merkez ilçelerimizdeki pek çok mahallenin kanalizasyon, yol ve betonlama çalışmalarını bitirdik. Tunca ve Muradiye'de içme suyu isale ve şebeke hattıyla Formula pistini tamamlayarak kullanıma açtık. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Derslikleri, laboratuvarları, kütüphanesi, akademik ve idari ofisleriyle Sağlık Bilimleri Fakültemizi üniversitemize kazandırdık. Merkez, Güneysu, Ardeşen ve Derepazarı'nda toplam altı eğitim yuvasının kapılarını yavrularımıza açtık. Dosma'da beş yüz kişilik, Çayeli'nde ise üç yüz yetmiş iki kişilik iki adet öğrenci yurdumuzu hizmete verdik.
Ekrem Orhon Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli'ni şehrin hizmetine sunduk. Rize İsmail Kahraman Kültür Merkezi'ni ve Çayeli Burhan Karal Gençlik Merkezi'ni Rizeli kardeşlerimizle buluşturduk. Bunların özellikle gençlerimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Kardeşlerim, Çayeli ve İkizdere ilçe emniyet müdürlüklerimizi yeni hizmet binalarına taşıdık. Kaptanpaşa Karakol Komutanlığımızın inşasını tamamladık. Pazar ilçemizde Bölge Trafik Denetleme Amirliğimizin ve Sahil Güvenlik Karakol Komutanlığımızın Hemşin'de Yaltkaya ve Doğanay Köyü camilerimizin onarım ve restorasyon çalışmalarını bitirdik. Güneysu'da bir adet camimizi, Ardeşen'de ise Ensar camimizi ve dört altı yaş Kur'an kursumuzu tamamlayarak hizmete aldık. Rize Millet Bahçesi Camiimizin ve Ardeşen Kur'an kursumuzun temellerini birazdan birlikte atacağız. Bu projelerimizde şimdiden şehrimize hayırlı mübarek olsun. Sağlık malum bizim en önemli meselemiz. Rize'ye sağlık alanında yirmi üç yılda yedi milyar iki yüz on bir milyon liralık yatırım yaptık. dokuz yüz on bir yatak kapasiteli toplam otuz bir adet sağlık tesisi ve hizmet binasını Rizeli kardeşlerimizin hizmetine sunduk. yirmi iki milyar liralık yatırım bedeline sahip bin iki yüz üç yatak kapasiteli üç sağlık tesisimizin inşaatı devam ediyor. bin elli üç yataklı Rize Şehir Hastanemizin yüzde kırk sekizi, yüz yataklı Güneysu Devlet Hastanemizin yüzde doksan ikisi, elli yataklı Çayeli Devlet Hastanemizin de yüzde kırkı tamamlandı. iki bin yirmi altı sonunda hizmete girecek şehir hastanesi ile Rize'miz sağlıkta öncü şehirlerden biri olacak.
Bütün bu yatırımlarda emeği geçen bakanlıklarımıza, belediyelerimize, kurumlarımıza ve hayırseverlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Projelerde görev alan işçilerimize, mimar ve mühendislerimize, her bir kardeşime yürekten şükranlarımı sunuyorum. Rabbim ömür verdiği müddetçe, Rabbim güç kuvvet verdiği müddetçe Rize için, seksen bir vilayetimiz için, Türkiye ve insanlık için canla başla çalışacağız. Değerli kardeşlerim, sevgili Rizeliler, bir taraftan ülkemiz içinde yatırımlarımıza hızla devam ederken, yurt dışında da yoğun bir diplomatik adak içindeyiz. Türkiye'nin uluslararası alandaki itibarını ve ağırlığını artırıyoruz. Dünya liderlerinin katıldığı önemli zirvelerde ülkemizi ve milletimizi gururla temsil ediyoruz. Türk milletinin hakkını, hukukunu ve çıkarlarını kararlılıkla savunuyoruz. Medeni denilen ülkelerin sessiz kaldığı, tepkisiz kaldığı trajedileri cesaretle insanlığın gündemine taşıyoruz. Şanghay İşbirliği Teşkilatı zirvesinde bunu yaptık. İslam İşbirliği Teşkilatı olağanüstü zirvesinde bunu yaptık. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bunu yaptık. Önceki gün Türk Devletleri Teşkilatı toplantısında yine bunu yaptık. Gittiğimiz her yerde, bulunduğumuz her toplantıda kimseden çekinmeden ezilenlerin sesi olduk. Niçin biliyor musunuz sevgili kardeşlerim? Çünkü biz bu toprakların evladıyız. Nasıl Rize hakkın, hak olanın yanındaysa, nasıl Rize vicdanın, hamiyetin, haysiyetli duruşun yanındaysa, biz de mazlumların ve mağdurların her zaman yanındayız.
Devlet ve hükümet olarak Rize'den aldığımız güçle, sizden aldığımız ilhamla, zalimlerin karşısında eğilmeden, bükülmeden dimdik duruyoruz. Şimdi bakınız değerli kardeşlerim. Dün Mısır'dan hepimizi, tüm Müslümanları, hatta vicdan sahibi tüm insanları sevindiren güzel bir haber aldık. Hamas ile İsrail hükümeti arasındaki görüşmelerde anlaşma sağlandı. İki yıl sonra ilk kez Gazze'de yüzler güldü. İnsanlar korkuyla değil, sevinçle sokaklara döküldü. Filistinli kardeşlerimizin mutluluğu bizleri de bahtiyar etmiştir. Gazze'li çocukların yüzlerinde açan tebessümler bizim de içimizi ısıtmıştır. Hele hele Gazze'li kardeşlerimizin şükür secdesine kapandığını görmek bizi çok farklı bir duygu dünyasına götürdü. Gazze'nin iki yıllık zulmün ardından yeniden nefes alacak olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. İlk günden itibaren bu sürece en büyük katkıyı veren ülkelerden biriyiz. New York ve Washington'daki temaslarımızın ana gündemi Gazze'de akan kanı durdurmaktı. Orada Amerikan Başkanı Sayın Trump'la çok verimli, çok samimi bir görüşme gerçekleştirdik. Ardından MİT Başkanımızı Doha'ya, Dışişleri Bakanımızı Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'ne gönderdim. Hamas'ta kapsamlı görüşmeler yaptık. Katar ve Mısır başta olmak üzere bölgedeki kardeş ülkelerle görüştük. Yani Gazze'ye huzur, barış ve güvenliğin bir an evvel gelmesi için bize ne düşüyorsa hamdolsun fazlasıyla yaptık. Tek bir masumun daha ölmemesi için tüm imkanlarımızı, istihbaratımızı, diplomatlarımızı, kurumlarımızı seferber ettik.
Gençler, sonuçta anlaşma imzalandı ve Gazze'de kalıcı barışa giden yolun kapıları aralandı. Tüm zorluklarına rağmen bunu çok önemli buluyoruz. Çünkü biz artık kan akmasın diyoruz. Biz çocuklar açlıktan ölmesin diyoruz. Biz Filistinli analar yavrularının beyaz kefenlerine sarılmasın diyoruz. Ne yapıyorsak sadece ve sadece bunun için yapıyoruz. Bizim barıştan, istikrardan ve bölgemizde huzurun hakim kılınmasından başka bir arzumuz yok. Kardeşlerim, bundan sonra önemli olan anlaşmanın harfiyen uygulanmasıdır. Biz inşallah uygulama sürecinde de elimizi taşın altına koyacağız. Mısır'ın El Ariş limanında bekleyen gemilerimizdeki insani yardımları hızla Gazze'ye ulaştıracağız. Havalar soğumadan Gazze halkına ne kadar çok yardım ulaştırabilirsek o kadar güzel bir iş yapmış olacağız. İsrail'in verdiği sözleri tutmama konusundaki kötü sicilini elbette biliyoruz. Sudan bahanelerle verdikleri sözleri çiğnediler. Attıkları imzalara maalesef ihanet ettiler. Bir kez daha aynı yanlış yola girmemeleri noktasında gerekli tedbirlerin alınması için de çaba gösteriyoruz. İki yıldır süren ağır bombardımanın ardından Gazze'de çok büyük bir yıkım ve enkaz var. Bunların kaldırılması ve Gazze'nin yeniden imarında da bize düşen neyse inşallah yerine getireceğiz. Şunu altını çizerek burada söylemek isterim. Tekrar soykırım ortamına dönülmesinin bedeli çok ağır olacaktır. Bölgemiz, özellikle de Gazze artık kana, katliama, gözyaşına doymuştur. Barışa fırsat tanınmalıdır. Sabotajlardan uzak durulmalıdır.
Türkiye olarak nasıl mücadele ve müzakere süreçlerinde Gazze halkının her zaman yanında olduysak, bundan sonra da tüm imkanlarımızla Filistinli kardeşlerimizi desteklemeye devam edeceğiz. İki senedir dişleri ve tırnaklarıyla zulme direnen Gazze'li kardeşlerimi buradan saygıyla selamlıyorum. Gazze direnişinde şehit düşen tüm kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet, yaralı kardeşlerimize ise acil şifalar diliyorum. Kıymetli hemşehrilerim, ülkemizdeki ana muhalefetin vizyonsuzluğuna üzülerek ifade ediyorum. Bu süreçte bir kez daha şahit olduk. yedi Ekim olayından sonra değerli kardeşlerim, uzun süre Hamas'a terör örgütü dediler. Filistin direnişine çok çirkin ifadelerle çamur attılar. Selam çaktıkları yerlerden umduklarını bulamayınca bu sefer hemen ağız değiştirdiler. Yurt dışına firar etmiş, yabancı istihbarat örgütlerinin piyonu olmuş tiplerin iftiralarıyla hükümetimizi ve şahsımızı hedef aldılar. Biz bunların yalan olduğunu bilgi ve belgeleriyle ortaya koyduk. Ama buna rağmen itibar suikastlerini maalesef devam ettirdiler. Amerika seyahatimiz öncesinde ve sonrasında C H P Genel Başkanı'nın söylediği hezeyanları sizler de işittiniz. Uzanamadığı üzüme koruk diyen tilki misali her gün yeni bir mazeret üreterek ziyareti kötülüyor, manipülasyon yapıyor. Günlerce bizim Amerika'da Gazze'yi konuşmadığımızı söyledi. Gazze'ye ve Filistin davasına sahip çıkmadığımızı iddia etti. Peki sonuçta ne oldu? Bize attığı çamurlar döndü, dolaştı, yine kendisini vurdu. Dünkü anlaşma hakikatin ne olduğunu çok net biçimde gösterdi. Hamas ve Filistinli kardeşlerimiz dahil herkes Türkiye'nin çabalarını takdir etti, kabul etti, ülkemize teşekkürlerini iletti. Şimdi ben buradan soruyorum. Hadi bizi bir tarafa bıraktım. C H P Genel Başkanı'nın Türkiye Cumhuriyeti hükümetine bir özür borcu yok mu?
Sayın Özel'in ateşkesin sağlanması için haftalardır gece gündüz çalışan devlet görevlilerimize özür borcu yok mu? Ulu orta savurduğu mesnetsiz iddialarından ötürü milletimize özür borcu yok mu? Bunun takdirini milletimin ve sizlerin en iyi şekilde yapacağına inanıyorum. Sayın Özel adının hakkını verip müstakil siyaset yapmak yerine belli siyaset odaklarının güdümünden maalesef çıkamıyor. Zincirlerini kıramadığı için de böyle vahim hatalar yapıyor. Türkiye'nin ana muhalefet partisi liderine yakışmayan bir üslup kullanıyor. Bakın açık söylüyorum. Biz rakibimiz de olsa kimsenin böyle bir duruma düşmesini istemeyiz. Ama yolunu ve yoldaşlarını değiştirmezse daha çok hata yapar, daha çok mahcup olur, kendini daha çok müşkül duruma düşürür. Sayın Özel'e kulağına her fısıldanana itibar etmemesi gerektiğini Rize'den bir kez daha hatırlatıyorum. Aziz kardeşlerim, sevgili Rizeliler, bizim işimiz sizlerle birlikte seksen altı milyona hizmet etmek. yirmi üç senedir hep bu hassasiyetle çalıştık, çabaladık ve koşturduk. Sizlerin de desteği ve duasıyla Türkiye'yi çok farklı bir lige çıkardık. Şimdi önümüzde Türkiye Yüzyılı hedefi ve bunun önemli bir parçası olan terörsüz Türkiye süreci var. İnşallah her iki hedefimize de suhuletle ulaşacağız. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Açılışını yaptığımız tüm eser ve yatırımların hayırlı olmasını diliyorum. Bu yatırımları Rize'mize kazandıran bakanlıklarımızı, valilik, il özel idaresi, belediyelerimizi tebrik ediyorum. Yeniden kavuşmak umuduyla sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, kalın sağlıcakla.